Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle getiri potansiyelinin çok yüksek olacağını düşündüğüm bir şirketle ilgili video çekmek istedim. Genel anlamda şirketin kısa bir değerlendirmesini yapmaya çalışacağım. Bunu da sizlerle birlikte beraber yapmaya çalışacağız. Şimdi videomuza başlamadan önce biliyorsunuz burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sizler de mutlaka kendi araştırmalarınızı yapın. Daha sonrasında yatırım kararı alın. Şirketimiz Çemtaş Çelik olacak. Kendi sektörünün belki de en ucuz gördüğüm şirketlerinden bir tanesi. Ve yukarı doğru hedeflerde yüksek potansiyel beklediğim şirketlerden bir tanesi. Çünkü bir teşvik onaylanma süreci vesaire her şey mevcut. Hadi hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Şimdi dostlar Çemtaş Çelik'in internet sitesine girdiğinizde görüyorsunuz karbon saydamlık belgesinden ödül aldığını ve genel anlamda hani şöyle kısa kısa e, özet geçecek olursak bin dokuz yüz yetmişten beri aslında çelik tarafında üretici olduklarını, vasıflı çelik sektörünün tamamlayıcı gücü olduğunu, bakın burada otomotiv var, makineleşme var, tarım var, savunma sanayi var. Genel anlamda çok yani şu görsel aslında her şeyi anlatıyor bize. Bu görsel odağında da tabii ki ilerleyebiliriz. Bir sonraki görselde bize yıllık iki yüz bin ton üretim kapasitesiyle ark ocaklı vakıflı çelik üreticisi olduklarından bahsetmişler. Bu sektöre yabancı olmayan kişiler zaten daha iyi bilir bu işi. Ve baktığımızda global olarak iş yaptıklarını da görebiliyoruz. bin dokuz yüz yetmişten bu yana otomotiv, yenilenebilir enerji, savunma sanayi ve makine imalat sektörleri başta olmak üzere birçok sektörün ham madde ve parça ihtiyacını karşılayarak geleceğe güç katıyoruz diye güzel bir başlık atılmış. Baktığımızda kırk bin metrekare açık alan, altmış bin metrekare kapalı alan ve dört yüzden fazla çalışanıyla on iki ülkeye de ihracatla şu an Çemtaş Çelik e, aslında bizim ülke ve ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyor. Şimdi bunu geçtikten sonra bu tarafı çok uzatmayacağım. Çünkü kısaca artık Çemtaş Çelik'in ne yaptığını öğrendik. Cemtaş'ın bir de K A P haberleri tarafına bakalım. Bakın bu dosyaya nasıl erişiyorsunuz? K A P nokta org'a giriyorsunuz. Yıl bazındaki şirket haberlerinin hepsini Word dosyası olarak indiriyorsunuz. Ve burada genel anlamda her şey türlü haberi görebiliyorsunuz. Bakın yatırım teşvik belgesi alımı ile ilgili bahsetmişler. Burada yüzde yetmiş yatırım vergi indirimi, ondan sonra yatırıma katkı oranı yüzde otuzmuş. K D V istisnası, gümrük vergisi muafiyeti, sigorta primi işveren hissesi desteği altı yıl boyunca, faiz desteği kamuoyuna duyurulur demişler. Burada teşvik belgenoğlu yüz on bir milyon dokuz yüz yirmi beş bin tutarlı ve üç yıl süreli olan yatırım teşvik belgesinin onaylandığını bizlere sunmuşlar. Bu güzel bir şey. Şirketin teşvik alması güzel bir şey. Onun haricinde hızlı bir şekilde aşağı inmeye çalışıyorum. Aşağıda genel anlamda kısa sürede bizi etkileyecek ya da orta vadede etkileyecek bir kap haberi var mı? Ona bakalım. Genel olarak piyasanın durumundan dolayı biliyorsunuz devre kesiciler vesaire var. Bakın arazi dahil güneş enerjisi santrali yatırımı yapılıyormuş. Bununla ilgili bir kap var. Burada ne diyor? Aras Elektrik Dağıtım A Ş'ye başvuru yapılmış. otuz iki megawata kapasiteli güneş enerjisi santrali kurulumu için. Bunu bize sunmuşlar.
Çağrı mektubu ile ilgili bahsetmişler. Bunun yapılacak yatırımın Kars ilinde yer alan bir arazi üzerinde kurulacağını, otuz iki megawatt kapasitesinde olacağını, arazi güneş enerjisi santrali G E S için şirketimizle C V Enerji Mühendislik Ticaret A Ş arasında arazi bedelli dahil olmak üzere K D V hariç otuz dokuz, otuz milyon dokuz yüz otuz dokuz bin Amerikan doları sözleşme imzaya atılmış ve bunun üç milyon doksan üç bin doları tutarında avans ödemesi gerçekleştirilmiş. Sözleşme gereğince de yedi milyon yedi yüz otuz dört bin dolar tutarındaki kısmının ödenmesi için on beş gün süre istenmiş. on beş gün içinde de gerçekleşecek denilmiş. Tüm buna baktığımızda projeyle ilgili teknik çalışmaların tamamlanmasına mütakip yatırım teşvik belgesine müracaat edilecektir diye de burada bilgi verilmiş. Mevcut çatı üstü G E S tesisimiz ve yapılacak arazi G E S yatırımlarının tamamlanması ile birlikte şirketin mevcut elektrik tüketiminin yaklaşık yüzde elliden fazlası karşılanacakmış. Bu proje tahmini olarak iki bin yirmi dört yılı dördüncü çeyreğinde faaliyete geçiyor. Yani baktığımızda aslında biz burada Cemtaş'ta safları daha önceden doldurmuş oluyoruz. iki bin yirmi dört yılı sonuna faaliyete geçecek. E biz zaten artık iki bin yirmi dört gelebilir, geldi hemen hemen diyebiliriz. Çok fazla da bir şey kalmadı. Ama bu tarz haberlerle orta vade yatırımlar çok önemli şeyler. O yüzden ben Cemtaş'tan büyük bir potansiyel bekliyorum. Burada baktığımızda yatırım teşvik belgesi kapsamında denge çubukları yatırımlarının tamamlandığından bahsedilmiş bize. Burada ne demiş? Mercedes-Benz M A N denge çubuğu üretim hattı yatırımına başlandı. Yurt dışından satın alınan e, belli bir tarihler var burada. KAP'ta yaptıkları açıklama ile, ile de üretim hatlarının devreye alındığını bildirmişler. Ve baktığımızda yatırım teşvik belgemiz kapsamında tesviye yatırımlarımız tamamlanmış olup yatırım teşvik belgesi işlemli kapatma işlemlerine başlanmıştır demiş. Yani genel anlamda hat büyütme vesaire, bakın bunlar da gözümüzün önünde bize KAP'la duyurusunu yapıyor şirket. Gerçekten ben yüksek potansiyel beklediğim muazzam şirketlerden bir tanesi olacağını düşünüyorum. Tabii ki diyebilirsiniz hocam işte iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş araç tarafında daralma olacak vesaire ama e, yatırımlarında sonuçta meyvesini alacak. Bu taraftaki ağırlığını çoğaltıyor. Onun haricinde birazcık daha aşağıda inelim. Yakın vadede bir haber var mı? Bu dosyaya dediğim gibi kap nokta org'dan e, ulaşabilir ve genel anlamda bütün KAP haberlerine bakabilirsiniz. Ben videoyu çok uzun tutmamak adına en yakın zamandaki haberlere bakmaya çalışıyorum. Bakın burada yine güneş enerji santralinin devreye alınması ile ilgili bir kap var. Burada ne var? Bursa Organize Sanayi Bölgesi şirket adresinde bulunan on iki bin metrekare kapalı alan çatı üzerine iki bin kırk virgül yirmi iki kilowatt amper kurulu gücünde güneş enerjisi santrali yani G E S yatırımı için Asünim yenilenebilir enerji ile sözleşme imzalanmış ve yatırıma başlanmış. iki bin kırk virgül yirmi iki kilowatt amper kurulu gücündeki çatı G E S yatırımını tamamlamış ve Türkiye Elektrik Dağıtım A Ş tarafından kontroller neticesinde kabul tutanağı bağlanmış olup kullanılmaya hazır hale getirilmiş. Yani G E S tarafına da çok hızlı bir şekilde geçiş yapmış şirketimiz. Şimdi KAP tarafında kapattık. Cemtaş'ın internet sitesinden ne yaptığına baktık. KAP tarafındaki haberlere baktık. Yatırımlarını, teşviklerini gördük. Bunlar bizim zaten gözümüzü boyamaya yetti. Ama gelelim bir de Fintables tarafına. Şimdi Fintables tarafında eğer şirket rakip analizleri tarafında değerlendirirsek ana meteor sektörüne baktığımızda bakın Cemtaş'ın aslında bu sektörün Hemen şurada F K tarafında falan neredeyse en ucuz şirketlerinden bir tanesi olduğunu görebiliyoruz. Rakip analizlerini kıyaslarsak. Baktığımızda Cemtaş beş doksan, F K, iki yirmi bir P D D ve yedi otuz bir F O V Ö K'te fiyatlanıyor. Yani bu rakamlar bu sektörün gayet içindeki makul rakamlar olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki imalat tarafında da Cemtaş'a bakabilirsiniz ama imalat tarafında bu rasyolar birazcık daha aşağı iniyor. Nerelere? Şuralarda. Yine aynı rasyolarla sektör ortalamasının gayet içerisinde olduğunu ve ucuz kaldığını imalat tarafında da bu rasyolarla görebiliyoruz. Şimdi özet rapor tarafına geçip on çeyreklik rakamlara baktığımızda bakın aslında Cemtaş'ın çeyreklik net karının bu yılın yani iki bin yirmi üçün başında düştükten sonra muazzam bir şekilde toparlanmayla güzel bir şekilde yükseldiğini, en önemlisi ise finansal borçlarının kalmadığını, borçlarını ödediğini net bir şekilde görüyoruz. Finansal borçlarının olmaması benim için şirketlerin yani bir tık daha artı olarak e, sayabilirim. iki nokta altı milyarlık bir öz kaynak var kısa vadeli yükümlülükler çıktıktan sonra ve bu da güzel bir rakam. Net borcunun da baktığımızda eksi beş yüz otuz üç olarak görüyoruz. Dönem varlıkları iki milyar yüz yetmiş iki milyon, onda da bir artış, duran varlıklarında da bir artış bu geçtiğimiz aya göre. Satışlarımız yüzde on iki artmış. Geçtiğimiz yılda kıyaslarsak bu tarafı, brüt karımızla esas faaliyet karımız ve F O V'ümüzde bir tık zarar yazmış fakat net dönem karını güzel bir şekilde arttırmayı başarmış ve baktığımızda üç yüz altmış dört milyonluk bir net dönem karı gelmiş. Geçtiğimiz yıl iki yüz elli dokuz milyonmuş bu kar. Yani geçtiğimiz yılında, geçtiğimiz ayın da hatta bu yılki rakamların da üzerinde kapatmayı başarabilmiş. Çeyreklik satışlarımızda hep güzel bir artış söz konusu. F O V'mizdeki artış da gayet güzel ve dikkat çekici. Sermaye arttırma ve temettü tarafına bakarsak beş yüz milyonluk bir sermaye karşımıza çıkıyor. Temettü veriminin de olduğunu görebiliyoruz. Düzenli olarak temettü vermeye çalışıyor ve beşinci ayın yirmi dokuzunda da hisse başına kırk beş kuruşluk bir temettü, yani baktığımızda yüzde dört yüz doksan beşlik güzel bir temettü oranıyla temettü verilmiş. Şirket bilgilerine geçersek burada Bursa Çimento'yu görüyorsunuz ve diğer tarafında yüzde kırk ikilik halka açıklıkta iki yüz on bir milyonluk bir lotun sermayede piyasada olduğunu görebiliyoruz. Genel anlamda Cemtaş, Cemtaş'ın finansallarını falan da beğeniyorum ben. Bilanço tarafına da bakıp eğer burada hani daha detaylı kıyaslama yapacak olursak bakın nakit ve nakit benzerlerinin geçtiğimiz yıla göre güzel bir artış olduğunu, geçtiğimiz aya göre bir tık azaldığını görüyoruz ama geçtiğimiz yıla oranla muhteşem arttığını, ticari alacaklarının, diğer alacaklarının ve baktığımızda stoklarının geçtiğimiz yıla göre bir tık azaldığını, yani aslında iyi satış yaptığını, peşin ödenmiş giderlerinde arttığını net bir şekilde görebiliyoruz. Onun haricinde aşağı inersek finansal yatırımların da muazzam bir şekilde arttığını görüyoruz. Yine burada maddi duran varlıklarında arttığını, maddi olmayan duran varlıklarının arttığını, yani genel anlamda geçtiğimiz yıla göre şirketin kendini iyi bir şekilde değerleyip topladığını görebiliyoruz. Finansal borçlarımız bakın iki yüz doksan dokuz binden seksen altıya düşmüş durumda. Finansal borçlarda güzel bir düşüş var. E, ticari borçlardaki artışı da ben doğal olarak karşılıyorum. Onun haricinde burada aşağıya indiğimizde net dönem vergi yükümlülüğünden ve kısa vadeli karşılıktan bahsetmiş. Toplam kısa vadeli yükümlülükleri buraya aldığımızda bunun da aslında toplam kısa vadeli yükümlülüklerin, yani ödenecek borçların geçtiğimiz yıla göre neredeyse, tam değil ama neredeyse yüzde kırk yüzde kırk beşlik bir düşüş gösterdiğini görebiliyoruz. Bunların hepsi gerçekten güzel rasyolar ve rakamlar.
Şimdi gelelim Cemtaş'ın artık teknik analiz tarafına. Teknik analiz tarafını da toparladıktan sonra artık yukarı yönlü hedefimizi Cemtaş'ta belirleyelim. Grafiğimiz günlük grafik ve Türk lirası grafiği ama bundan önce şuna değinmek istiyorum. Bir dolar tarafındaki grafiğimize bakarsak aslında bakın Cemtaş'ın eğer dolar tarafında kıyaslarsak ihracat yapan şirketlerden bir tanesi olduğunu da bildiğimiz için şu grafiğimizi haftalığa çekelim ve bir tık uzun vade bakalım. Aslında tam kanalın ortasında olduğunu ve hiçbir zaman şurada üst kanalın üstüne geçemediğini, neresi bu sıfır nokta seksen bantlarının üstüne geçemediğini. Ne zaman bu sıfır nokta seksen doların üstüne geçse ondan sonra zaten rokete takacak. Sadece kanalını bile katlamak istese yukarıya doğru hemen bir nokta otuz sent yani bir dolar otuz sente kadar bir yükselişi bizler için hedefleyecek. Bu da muazzam bir kar getirisi olur. Neden? Şimdi bunu anlayacaksınız. Çünkü doların sabit durmadığı bir kurda geziyoruz. Sürekli yükselen bir kurla geziyoruz ki bunun sebepleri var. Hani otuz otuz beş seviyesine dolar çekilecek vesaire. Daha önce çok konuştuk bunları. Ee, daha önce de hep bunların bilgisini vermeye çalıştım. Yabancıların borsamıza gelmesi için istediği şartlardan bir tanesi de bu. O yüzden dolar yukarıya doğru kalkacak. Peki bir destek ararsak bakın aslında trend dibine uzak olduğumuzu görebiliyorsunuz. Yaklaşık bir yüzde yirmi beşlik bir uzaklığımız söz konusu. Fakat birazcık daha bu grafik haftalık olduğu için biz de borsada artık düşemediğimiz için biraz daha yakın zamanlı incelemekte fayda var. Bu yakın zamanlı incelemede şurada bizim bir trend dibimiz var. yirmi iki Aralık iki bin yirmi birde. Daha önce burada yirmi üç Temmuz'da bu dibi destek olarak kullanarak ikinci temasımız gelmiş ve şu anda da aslında bu destek seviyesine çok da uzak değiliz. Baktığımızda uzaklığımız yüzde beş, yüzde altılık bir uzaklık. Ee, yukarıdan aşağıya eğer ana trend değişecekse bu sıfır nokta elli üç sente geçtiğinde değişecek. Tabii ki buradan yukarıya baktığında ya hocam sen diyorsun da yüzde yirmilik yüzde otuzluk bir yükseliş lazım bizlere. Evet doğru söylüyorsun ama bu biraz daha orta vade periyodumuz. Eğer sen şurada şu seviyenin üstüne geçmeyi başarırsan, sıfır nokta kırk iki sentin üstüne geçmeyi başarırsan ve hacim de artarsa burada güzel bir şekilde toparlanma gelir ve yukarıya doğru ufak başlarız ki ufak ufak artık hacim tarafında para girişleri gelmeye başlamış. Yani buradan yukarıya ilk etapta elli dört sentlere kadar bir yükseliş beklemek gayet mantıklı olacak. Onun haricinde tüm hareketli ortalamaların altındayız. Bir an önce bu tarafında toparlanması gerekiyor. Hemen geçelim bir Türk lirası tarafına. Türk lirası tarafını aslında daha çok merak edenler var. Türk lirası tarafında şöyle bir durum söz konusu. Bizim şurada bir tepe noktamız vardı ve asıl düşen kırılımını yaptığımız ve şirketin toparlanmaya başladığı seviye şuradaki siyah çizgiydi. Bunu kalınlaştırıp bunu lacivert yapmak istiyorum. Daha sonrasında bunu trend onayı olarak şurada kullandık ve net bir şekilde buradan yukarıya tepti. Fakat şu anda da hala bir düşüş kanalında düşüş trendinde olduğumuzu ben de doğruluyorum. Evet, bir düşen trend devam ediyor. Bunu nereden anlayabiliyoruz? Bakın haftalık grafikte aslında işler çok karışıktı. Yani bizim şuradaki Ocak iki bin yirmi üçteki temasımız ve daha sonra şurada Eylül iki bin yirmi üçteki temasımız az kalsın fitili kopartacaktı. Neden bahsediyorum? Bakın burada bahsetmek istediğim durum şu. Aslında şurada iki bin yılındaki tepe, daha sonra temas ettiği iki bin altı yılındaki tepe ve burada oluşturduğu üst kanal direncini biz kırmak üzereydik fakat kıramadık. Eğer buralar kırılsaydı muhteşem bir yükselişle çok sert bir şekilde asıl biz bu yükselişi şurada Eylül ayında, Eylül ayında kırdığımız trendle birlikte otuz liralara kadar çok sert yükselecektik. Fakat bu olmadı. Şurada trendten red dedik. Şu siyah Koyu renkle çizmiş olduğum trendten red yedik ve red yediğimiz için de geri çekilme gerçekleşti. Bunu nokta nokta şeklinde bırakalım. Şimdi gelelim biraz daha yakın zamana. Tamam, oradan red yedik artık. Orası da her zaman direnç olarak karşımızda mı? Karşımızda çünkü iki kez, hatta günlük grafiğe geldiğimizde bir, iki, üç, dört, beş kez red yediğimiz bir üst kanal direnci görüyoruz ve bu bize güçlü bir üst kanal direnci olarak karşımıza çıkıyor. Kendi içinde oluşturduğu bir kanal da söz konusu. Bu kanalın tepe noktası yine iki bin on dokuz ve dip noktası destek aldığımız iki bin yirmi. iki bin yirmi Mart ayında oluşturduğu bir yükselen trendi var. Daha sonra temas sağladığı seviye Mayıs iki bin yirmi üç ve bu kanalın hala üzerindeyiz. Güçlü bir şekilde de üzerinde durmaya devam ediyoruz. Şimdi bundan sonraki oluşumlar nasıl olabilir? Aslında baktığınızda şuradaki zaten trendi, şunu da göstereyim. Şuradaki trendi aşağı yönlü kırdığını net bir şekilde görebiliyorsunuz. O yüzden buradaki trendimiz artık çalışmadı. Şimdi bizim tekrar bir düşen kırılımı onay trendimiz olan şuradaki on yetmiş dört on yetmiş beş seviyeleri gayet güzel bir mal toplama bölgesi olabilir. Tamam mı? on yetmiş dört on yetmiş beş burası güçlü destek olarak karşımıza çıkıyor. Ve hocam oradan mal aldık. Daha da düşmeye devam etti. Olumsuz bir hava gerçekleşti. Bir haber akışı geldi. Ne yapabiliriz? İşte o zaman bizim şuradaki kanal dibimiz var ya. Daha önce de konuştuğumuz şuradaki haftalıkta burada temas olarak net bir şekilde gördüğümüz, şu anda grafik kaymış. Evet şöyle. Şuradaki kanal dibimiz muazzam bir alım bölgesi olabilir. Çünkü burada kanal dibinden malı bakın daha önce aldıktan sonra nasıl bir yükseliş gerçekleştirmiş. Tekrar burada zamanla birlikte aşağı iner. Şurada işte on liralar seviyelerini görürsek buralardan muhteşem bir şekilde mal alınabilir. Daha sonrasında ise trendin üstünde kaldığımız gördüğümüz sürece artık yeniden yukarıya doğru üst kanal direnci hedeflenebilir. Yani şöyle bir hareketten bahsediyorum. Buradan geldin, aldın malı yavaş yavaş zamanla birlikte, tamam mı? Geldin üst kanal direncini kırdın, hedefledin ve yukarıya doğru otuz otuz beş liralara kadar bir hedefi gerçekleştirdin. Yani o yüzden muazzam bir potansiyelden, muazzam bir şirketten bahsediyorum. Yukarıya doğru baktığımızda yüzde üç yüzlük bir getirisi olan bir şirket. yüzde iki yüz, yüzde üç yüz üzeri bir getiri bekliyorum ben. Asıl burada filmin kopacağı seviye, desteğimize yaklaştık. Buralar mal alımı için çok uygun. Buradan yukarı kırdıktan sonra üst kanal direnci, üst kanal direnci geçirildikten sonra beklediğim bir hareket var benim. Yani daha ilerisi de var bunun. Ben burada otuz otuz beş lira. Tabii ki bu zamanla birlikte hani şurada da deneyebilir. Bakın şimdi. Şurada da üst kanal direncini deneyebilir. Burada da deneyebilir. Bunu takip edeceğiz. Üst kanal direncinin olan hareketini takip edeceğiz. Ama ben bu direncin de kırılıp artık daha yukarı hareketler bekliyorum. Bu sefer de bu direnç kırıldıktan sonraki yukarı hareketlerde güzel bir kanal katlama gelecek. Burada katladığı kanalla birlikte direkt hedefimiz altmış lira seviyelerine kadar bir yükseliş olacak. Yani benim burada beklediğim hedef şuradaki altmış lira seviyelerine kadar. Yani sadece ben buradan üst kanal direncine gitti, aa burada bırakayım, öyle bir dünya yok. Çünkü biliyorsunuz enerji tarafında, G E S yatırımları tarafında bakın şirketler kendi enerji kaynaklarını artık çok fazla maliyetleri olduğu için bunları minimuma indirip şirket karlılığını yükseltmeye çalışıyorlar. Bunları da zaten Cemtaş şu ana kadar çok iyi yaptı. Yatırım teşvik belgesini aldı ve hala piyasanın içinde olduğunu bizlere söyledi. Ve baktığımızda kapsamlı bir piyasada olduğunu da biliyoruz.
Neden? Burada sektöre ne dedik? Otomotiv, yenilenebilir enerji, savunma sanayi ve makine imalat sektörleri başta olmak üzere birçok sektörün ham madde ihtiyacını karşılayarak geleceğe dönüştürüyoruz diye de bilgilerini verdiler. Burada bakın gördüğünüz gibi hattane, tamamlayıcı hatlar, ısıl işlemler, kabuk soyma hattı, denge çubuğu hattı, buradaki tüm hatlarında bize baktığımızda görsellerini sunmuşlar. Burada lamalarını vesaire her şeyini görebilirsiniz ve kapasitelerini görebilirsiniz. Ve orta ölçekli bir şirket benim için ve yukarıya doğru artıp yükselmesi gereken şirketlerden bir tanesi. Teknik tarafımız bu şekilde. Ben çok olumluyum ve çok olumlu olmaya devam edeceğim. Yani şurada on liralardan malı aldıktan sonra altmış liraya kadar tutma sabrını gösterenler için yüzde dört yüz altmış sekizlik bir hedef beklentimiz var. Ve bu süreçte de baktığınızda zaten Cemtaş'ın sen şurada görüyorsun. Sadece alıp malda beklemeyeceksin. Cemtaş zaten baktığında düzenli temettü veren şirketlerden bir tanesi. Temettü verimiyle de içerideki lotlarını gayet iyi bir şekilde arttırabilirsin. on bir lira elli yedi kuruşluk bir hisseden bahsediyoruz. kırk beş liralık bir temettü veriminden bahsediyoruz. Bence gayet makul rakamlar ve sürekli üretim yapan ve ne yaptığını bilen, baktığımızda ithalatı ihracatı olan bir şirketten bahsediyoruz. O yüzden bu videoyu Cemtaş üzerine çekmek istedim. Benim çok beğendiğim, çok özen gösterdiğim şirketlerden bir tanesi. Umarım hepimize bereketli bir sezon geçirir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu videonun öne çıkmasındaki en büyük başarı sizlerden geçiyor arkadaşlar. Ne kadar çok yorum, ne kadar çok beğeni gelirse video o kadar ön plana çıkıyor ve bu da bizi teşvik ediyor. Daha çok video yapmaya çalışıyoruz. Sağlıcakla görüşmek üzere.